Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Hepinize gerçekten kolay gelsin. Çünkü çok zor bir dönemden geçiyorsunuz. Ondan sonra kayıtlar olacak, krediler, burslar, yine bütün gelişmeler bu kanalda olacak. Öncelikle bunu söyleyelim ve takip etmeyi lütfen unutmayın. Tercihler bugün son gece 00.00'a kadar tercihlerinizi yapabilirsiniz ve aynı saate kadar yine değişikliklerinizi yapabilirsiniz ama sakın ha kaydetmeyi unutmayın, kontrol etmeyi unutmayın arkadaşlar. Biz daha önce eşit ağırlık ve sözel bölümünü ele almıştık. Yığılma noktalarından hareketle o puan aralığındaki geçen sene kaçla kapatan bir üniversitenin bu senenin taban puanı ne olacak? Düşer mi, yükselir mi? İşte bu noktalar bizim için önemli arkadaşlar. Son 4 yıla baktığımızda 2020, 2022, 2023, 2024, oraya 2021'e almadım arkadaşlar. Çünkü 2021 gerçekten çok farklı bir sınavdı diye düşünüyoruz. 4 yıla baktığımızda değerli arkadaşlarım 530-550 puan aralığına şöyle bir örnek olarak bakalım. 2024'te 2109 kişi var, 2023'te 3800, 2022'de 2900, 2020'de 2696. Bakın altlarda da toplam 150 ve üstü aday sayıları var arkadaşlar. 2023 ve 2022'nin toplam 150 üstü aday sayısının çok benzediğini, bu yıl ise kısmen azaldığını görüyoruz ama yığılma noktalarında farklılıklar görüyoruz. Özellikle üst bölgelerde 530-550 puan aralığıyla kapatan bir üniversite bu tabloya baktığımızda taban puanının düşeceğini söylemek mümkün değerli arkadaşlar. 510-530 yine en az o noktada 2024'te öğrenci görüyoruz. 490-510 puan aralığında yine 2024, bakın aşağıya gittikçe o oranların birbirine daha çok yaklaşacağını ve yığılma noktalarının benzer olacağını göreceksiniz. 470, 490, 10.000, 15.000, 15.000. Bakın ne kadar da benzer. Zaten sayısal bir alanın taban puana baktığınızda özellikle üst bölgelerde birbirine çok yakın değerler görürsünüz arkadaşlar. YÖK Atlas'tan falan baktığınızda çok 2-3 puan farklar görürsünüz. Ama bu sene biraz yine ben bu noktada düşeceğini öngörüyorum. 450, 470, 13.000, 17.000, 16.000 yine en düşük burada arkadaşlar. İşte şu noktadan sonra birbirine yaklaşan değerleri görmek mümkün arkadaşlar. 410, 430, 18.000, 21.000, 20.000, 390, 410 yine birbirine çok yakın değerler olabileceğini taban puan açısından söyleyebilirim. 370, 390 aralığında kısmen düşeceğini ama 2022 ve 2023'e daha benzer olacağını söyleyebilirim. 350, 370, 30.000, 35.000, 31.000. Bakın burada yığılma oranı neresini yakaladı? 2022'yi yakaladı arkadaşlar. Bunları test ettim. %80 doğru sonuçlar verdim de gördüm arkadaşlar. Umarım yanılmayız. Listenin altını siz inceleyebilirsiniz. Dediğim gibi tercihler açıklandıktan sonra kayıt işlemleri, burs işlemleri, burslara nerelere başvururuz? Bu bütün detaylar sizlerle olacak arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.